Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Suat Umurhan'la birlikteyiz ve kendisiyle hem ligimizde yaşanan son gelişmeleri hem de Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi mücadelesini konuşacağız. Ama öncesinde hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceren, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet, aslında çok da istemediğimiz, görmeyi de kabullenemediğimiz bazı olaylar yaşandı. Ankaragücü maçında Ankaragücü'nün başkanının Halil Umut Meler'e yumruk atması ve tabii ki olayların çok başka bir boyuta taşınması şu an Türkiye değil dünya gündeminde yer alan bir konuma geldi. Bu noktada tabii ki bazı yaptırımların olacağını görüyoruz. Hatta bunların ilki Faruk Koca'nın tutuklanmasıyla da başladı. Ama sonrasında hakemlerin ne gibi aksiyonlar alacağı da çok büyük merak konusu. Çünkü Halil Umut Meler'in durumu gerçekten diğer hakemleri de biraz bu işte hevesini kaçırmışa benziyor. Neler söylersiniz bu konuda hakkında sizden ufak bir yorum rica edeceğim.
Şimdi bugünlere kolay gelmedik. Hep üstüne koya koya, birike birike. En sonunda bunun olacağı belliydi ama maçı yöneticisi, taraftarı kimin olacağı belli değildi. Çünkü ufak ufak darplar vardı. Hakemlerin ligi bitirtmeyiz Galatasaray cephesi, Fenerbahçe cephesi fotoğraflarını çekip kahvaltı eden hakemleri gösterip her yerde ensenizdeyiz. Alt liglerde hakemlerin darp edilmesi var vesaire. Trabzonspor'un geçtiğimiz günlerde açıklaması var Mete Kalkavan için. Yani bunlar aslında bugün oldu ama bugünün işi değil. Her camia buna basını da kat, tribünü de kat, taraftarı da kat, işte yöneticiyi de kat, TFF'yi de kat. Her şey bir bütünün parçası ve sonuçta oldu. Elbette ki yani hakemi darp etmek akıl alır bir şey değil. Ama şöyle de bir durum var. Doktor da dövülüyor, öğretmene de saldırılıyor, sokakta, trafikte de kavga ediliyor, polise de saldırılıyor. Bunu genişletebiliriz. Bütün memlekete sarılan bu kavga, yaptığın işin yanına kar kalmasıyla beraber bunun sporda da devamını gördük. Yani bu verilen para cezalarının yöneticilere, tribünlere hiçbir işe yaramadığını, hakemlere biraz, yani hakemleri savunacak halim yok. Hakemler Türkiye'de belki de futbol paydaşları içinde bu konudaki en çok eleştirdiğimiz kişiler. Ama bu darp etmeyi, vurmayı, dövmeyi, yani yazık günah, el insaf, yani hakemin halini gördünüz. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Bundan sonra ben açık konuşayım. Hiçbir sonuç beklemiyorum. Yani bir iki hafta içinde biz bu işi unuturuz.
Hiç öyle ligler ara verilsin, bir daha oynanmasın falan ben bunu düşünmüyorum. Çünkü en fazla yani yeni yıla girmeden önce bir Süper Kupa finali var. O Süper Kupa finalinden önce en fazla iki dostluk mesajı verilir. Ondan sonra yeni yılda biz tekrar bu işlere döneriz. Bence bu şu anlık bir gerilim. Maalesef üzülerek, üzülerek söylüyorum. Bence kısa vadede yani böyle biraz dostlar alışverişte görsün olacak. Sonrasında tekrar kendi futbol iklimimizde yine gerginleşeceğiz. Ama şu anın konusu bir önlem alınmalı mı? Alınmalı. Hakemler ne yapmalı? Onları zaten konuşuruz ama kısa vadeli çözümün bu işin önüne geçmeyeceğini herhalde hepimiz anlamışızdır.
Hatta ben daha da kısaya gideyim. Bu gece oynanacak olan Şampiyonlar Ligi maçından sonra yarın manşetlerde bambaşka konular izleyeceğiz. Galatasaray tur atlarsa manşetler yine coşkulu bir şekilde Galatasaray'ı över. İşte Şampiyonlar Ligi'ne gruplardan çıkmanın vermiş olduğu mutlulukla biraz da bu olayları yine perde arkasına atmış olacağız gibi gözüküyor. Onun dışında tabii ki az önce de bahsettik. Faruk Koca tutuklandı. Bu da çok önemli bir adım oldu. Zaten hemen hemen her tüm siyasilerden de Recep Tayyip Erdoğan'dan da Halil Umut Meler'e destek mesajı gitti. Kendisi de aradı. Tabii ki kimsenin istemeyeceği bir olay ama bunun da önleminin çoktan alınmış olması gerekiyordu. Biz bunun örneklerini zaman zaman görüyorduk ki en büyük örneklerinden bir tanesi Josef de Souza'ydı. O da yine paylaşımıyla dikkat çekti. Beni hatırlayacaksınız demişti ve Beşiktaş da yine onun mesajını paylaştı, onu hatırlattı. Ben şimdi size sormak istiyorum. Tabii ki hakemlerin bu noktadaki kararları çok önemli. Arda Kardeşler de Mete Kalkavan da açıklama yaptı sabah saatlerinde ama biz hakemlerin derneklerden de istifa ettiğini görüyoruz. Tüm VAR hakemleri dahil tüm hakemler derneklerden de istifa etti. Bu kararı aldı. Tabii ki onların cephesinden baktığımızda onların da haklı olduğu noktaları görebiliyoruz. Çünkü sürekli ülkemiz öyle bir noktaya geldi ki sosyal medyanın gelişmesiyle birlikte artık herkes ağzına geleni söyleyebiliyor. İnanılmaz algılar yaratılabiliyor. Kaybeden takımın en büyük bahanesi hakem olmaya başlamıştı artık. Sadece hakem üzerinden algılar izlemeye başlamıştık. Neler söylersiniz siz bu konuda?
Şimdi Halil Umut Meler'e yapılan saldırının bir milat olmasını isterim. Ama Josef de Souza konusuna değindin. Yani hakeme saldırmak isteyeni tutup fırlatmıştı vesaire. Böyle işler yani o zaman ne yapıldı da şimdiye engel olunacak? O zaman bir şey yapılmadı.
Yani orada hatta tam tersine garip bir karar falan çıkmıştı. Kurala uygun dendi. Tamam hadi diyelim. Ama şu anda Sayın Ankaragücü Başkanı'nın tutuklanması sonrasında ne olacak? Yani tamam bugün tutuklandı. Peki her karşısına yumruk atan tutuklanıyor mu? Kamuoyu vicdan diye bir şey var. Tutuklandı şimdi, evet. Sonrasında ne kadar devam edecek bu iş? Yani bütün kulüp başkanları, bunu ayırt etmiyorum. Ankaragücü Başkanı zaten burada hepimizin, milyonların gözleri önünde, bütün dünyanın göz önünde saldırdı vesaire. Antrenörler duruyor mu? Yani antrenörlerimiz kulübede hakemlere küfür ediyor mu? Ağızlarını okuyabiliyoruz. Ediyor. Tribünler küfür ediyor mu? Ediyor. Oyuncular ediyor mu? Ediyor. Herkes, bak şimdi kaybedilen maçtan sonra tamam hakem hatalarını zaten hep konuşuyoruz. Yani onları bir kenara bırakıyorum. Kimse bana onları savunuyor muamelesi yapmasın ama teknik adam için en kolayı hakemi suçlamak. Suçla. Tribün için zaten öyle. Hele yönetimler için hop hakeme hedef yap, VAR'ı eleştir, onu eleştir. Hakemleri de kendini oradan cımbızla çek, hakeme hedef göster. Çünkü hakemlerin asıl sıkıntısı arkalarında kimse yok. Camialar, koskoca camialar, binlerce milyonlarca sevenleri var. Maddi olarak güçlüler. Hakemler biraz gariban. Arkasında TFF var. TFF'nin zaten bambaşka işleri var. Yani marka değerini yükseltmek adına başka işlerin peşindeler. Halbuki marka değerini yükseltmek ne? Hakemini korumak. Yani can güvenliği. Yani can güvenliğinin olmadığı bir yerde marka değerinden bahsedebilir miyiz? Şu an bütün dünyada gazetelerin, internet sitelerin, televizyonların hepsinde o yumruk anı var. Yani bak, hani böyle bir şeyde keşke denmez ama yani keşke yayınlanmayan bir maç olsaydı. Bundan sonra bütün dünyada hakemlerle ilgili en ufak bir görüntüde, bir tartışmada bizdeki görüntüler viral olacak. Yani bu işten artık kaçarımız yok. Marka değeri yani bak bu futbolcuya tribünden inip saldırmak da aynı. Teknik direktöre saldırmak da aynı. Ama burada Halil Umut Meler'in başına gelen gerçekten korkunç bir vaka. Şimdi burada ne yapılacak? İstifa ettikleri yer Hakemler Derneği. Ya bugüne kadar hakem dernekleri bir kere çıkıp toplu bir hareket yapmışlar mı? Diğer tarafa bakalım. Faal Futbolcular Derneği vesaire. Ya bir tane bir toplu bir hareketleri, bir eleştirileri, bir ağırlıkları var mı? Yok. Teknik direktörler vesaire var mı? Yok. Siz Yani şimdi hakemler öyle az buz para almıyor maddi olarak. Ya siz bu işin birlikteliği olmazsa burada arkadaşınızı koruyamazsınız. Yarın bir gün futbolcular birlik olmadığı için bu sefer onlara da saldırılır yarın bir gün. Bu sene olmaz ama seneye olur. Geçen senelerde oldu. Bunu da Süper Lig'den bahsediyorum. Yani alt liglerde neler olduğunu tahmin bile edemezsiniz yani. O yüzden bu işin bir numarası ya şiddet sadece darpla olmuyor. Şiddeti getiren sözler. Bak bu ligi bitirtmeyiz diyemezsiniz. Sonradan özür dileseniz bile. Hakemlerin o arkadaşlarıyla, eşiyle, dostuyla yemek yerken fotoğraflarını çekip divan kurulunda veremezsiniz. Biz bu hakemlere bir daha maç yönettirmeyeceğiz diyemezsiniz. Bak bunlar büyük camiaların başkanlarının yaptıkları açıklamalar. Daha diğer kulüplere gelmedim bile. Yani böyle bir ortamda bu olacaktı. Olacaktı. Gelelim yabancı hakem işine. Şimdi yabancı hakem gelir mi? Gelir tabii. Ne yapacağız? Hepsine ayda 50'şer bin dolar vereceğiz mi? Kaç tane hakem ithal edeceğiz mesela? Süper Lig maçları var. Alt lig var. Varlar var. Mesela ayda biz bu işe kaç para ayıracağız? Ayda 1 milyon euro sadece yabancı hakem parası mı vereceğiz? Yani bu işin sonu yok. Normal düzende birkaç tane belki sıkıştığınız yerde hakem kadrosu daraldıysa yabancı hakem gelebilirdi. Ama şimdi nereden alacağız? Mesela Premier Lig mi? Ya Manchester Tottenham maçında yaşanan ortada adam, herkes bahis iddiası ortaya atıyor. Gole giderken pozisyonu kesti. Bunun dışında bir sürü iş var. O yüzden yani hani böyle kolaycılık, yabancı hakem gelsin, tamam gelsin, kaç tane alacağız? Bu çok böyle ufak çaplı tartışmalarla çözüm bulunmuyor. Bulunsaydı bugüne kadar zaten iş yapılırdı.
Hatta hazır yabancı hakemlerden bahsetmişken izleyicilerimiz de lütfen yorumlarını bizimle paylaşsınlar. Onları da okumaya çalışacağım. Yabancı hakemden bahsetmişken akşam oynanacak maçı da Galatasaray Kopenhag maçında, özür dilerim, Kopenhag Galatasaray maçında Icardi'nin de yakından tanıdığı, aslında millilerimizin de yakından tanıdığı bir hakem yönetecek. Orsato da onunla alakalı da farklı haberler gündeme geliyor. Icardi ile karşı bir kininin ya da bir husumetin olduğu yönünde. Tabii ki bu durumda insanlara ister istemez daha oynanmamış maç üzerinden yargı yapmasına sebep oluyor. İster istemez psikolojikmen etkilenen camialar görebiliyoruz. Bu noktada aslında dünyanın her yerinde bu algının olduğunu biraz şahit olabiliyoruz. Çok da iyi anıları olmadıkları için bu noktada tabii ki böyle düşünülmesi de normal. Milli maçlarımızın da bu hakem yönettiğinde kaybetmesi de biraz daha böyle bir ön yargı oluşturuyor diyebiliriz. Neler söylersiniz?
Yani Icardi ile Orsato arasında yıllar önce olmuş bir olay. Maça atanması biraz denk gelme. Yani ben bunun bu akşamki karşılaşmada bir sorun yaşatacağını, yaratacağını düşünmüyorum. Çünkü Icardi çıkar, golünü atar, Galatasaray turu geçer. Hiç Orsato'lukta bir iş kalmaz. Bence oradaki asıl iş Bayern Münih Manchester maçında bir şey dönecek mi? Açık konuşalım. Orada yani bu maça çok deneyimli, çok iyi bir hakem veriyorsunuz. Evet, Orsato zaten Dünya Kupası vesaire Şampiyonlar Ligi çok deneyimli. Diğer tarafta da çok genç bir hakem veriyorsunuz. Maçın ismine bakar mısınız? Bayern Münih, Manchester United. O yüzden yani iki taraflı akşam Galatasaray'ın çok dikkatli olması lazım ama bak şimdi Ceren, bugün yani dün gece yaşanan olay bugün bütün dünyada gündem. Yani bu Danimarka'da konuşulmuyor mu? Da maçı yönetecek hakemler, hakem camiası, onların WhatsApp gruplarında yabancı hakemlerden bahsediyorum. Bu işin fotoğrafları, videoları dönüyor. Şimdi bunlar yaşandıktan sonra bir Türk takımının mı çeyrek final oynamasını ister yabancı bir hakem, yoksa Kopenhag mı, yoksa Manchester United'ın mı? Yabancı hakem şu anda Galatasaray'ın dördüncü olmasını ister ki Avrupa'da devam etmesin, ben de maça gitmeyeyim. Bak işler birbirini nasıl etkiliyor. Oradaki UEFA heyeti senin devam etmeni ister mi? İstemez. Bak nasıl birbirimizi her böyle zincirin halkaları herkes birbirine geçmiş durumda. Aslında diyorsun ki ya biz bir şey yapmadık. Ya yaptın, sen de varsın o zincirin halkasında. Bağlısın da anlamıyorsun. Şimdi bu akşam umarım Galatasaray başına bir hakem faciası gelmez. Yani maçınız berabere biter. Diğer tarafta Manchester'a bir kazandırırlar maçı. Ne olduğunu anlamaz. Umarım bir şey olmaz. Akşam Galatasaray tertemiz bir şekilde kazanır, işi bitirir ama elimizin Avrupa'da çok zayıfladığını açık ve net bir şekilde ortaya koymak lazım.
Peki artık hakemden ziyade biraz da Galatasaray'ın akşamki mücadelesine geçmek istiyorum kalan dakikalarımızda. Çünkü ciddi anlamda ölüm kalım maçı dediğimiz maçlardan bir tanesi. Galatasaray'ın gruptan çıkması için elindeki en büyük fırsat Kopenhag'ı orada yenmesi olacak. Arkasına bakmadan gruplardan çıkmış olacak. Akşam için siz neler düşünüyorsunuz? Sizce Galatasaray Kopenhag karşısında etkili bir oyun sergileyebilecek mi? Okan Hoca'nın tercihleri merak ediliyor. Yorumu size bırakayım.
Şimdi birincisi nasıl bir 11'le, yani ideal 11'le çıkacak mı yoksa Okan Hoca'nın bu tip maçlarda farklı hamleler oluyor. Öyle bir sürprizi olacak mı merakla bekliyorum ama şu ana kadar gelen bilgilerde ideal 11'le yola devam edeceği. O zaman da zaten Galatasaray'ın oyununu aşağı yukarı kestirebiliyoruz. Bir, çok kaliteli ayaklarınız var. Baskılı oyun kurduğunuz zaman bir şekilde rakibi aşıyorsunuz ve açıyorsunuz onu. Ama şu problem Galatasaray'ın beklerinin arkasına atılan toplar. Hem Boey çıkıyor hem Angelino'nun oynamasını bekliyoruz. O çıkıyor. Bu ikilinin arkasına hızlı top hem iki stoperin kademesini etkiliyor hem hızlı çıktığınız zaman Galatasaray orada mesela Zaha, Ziyech, Tete oynarsa Tete, Kerem ve Icardi. Bu dörtlüden savunmada o kadar fazla katkı alamıyorsunuz. Bu yüzden de geriye atılan toplarda her şeye yetiş Torreira oluyor. Ondan sonra Kaan'ın devreye girmesi, Kaan'ın gelmesiyle beraber biraz orada savunma toparlandı ama Torreira da bir yere kadar yetişebiliyor. O yüzden Galatasaray'ın özellikle ilk başta beklerini fazla çıkartmadan orta sahada hakimiyeti alıp, çünkü Kopenhag size çok net bir baskı yapacak. Belki sahanın 4'te 4'ünde değil de 4'te 3'ünde bu baskıyı başlatacak. Kendi ceza sahanızın önünde kuracak o baskıyı ama maçın geneli boyunca bir an olsun durmayacaklar. Grubun en çok koşan takımı, Galatasaray grubun en az koşan takımı. Bu akşam öyle bir lüksünüz yok. Sahada uzatmalarla 100 dakikalık maçta bir an olsun konsantrasyonu kaybetmeyeceksiniz. Bir an olsun maçtan kopmayacaksınız ve sonuna kadar koşmak zorundasınız. Karşınızdaki takım atletik, fizikli, güçlü ve pres özelliklerini özellikle sizin o boş alanlarınıza kaydırabilen bir takım. Bu yüzden de ben maçın tamamının konsantrasyon altında geçmesini bekliyorum. Böyle olduğu zaman, rakip durduğu zaman gördük. Bir Ziyech sahneye çıkıyor. Kerem çıkıyor. Zaha'nız var. Önde de Icardi var. Bir şekilde işi kurtarırsınız. Ama gol yemeyin ama geriye düşmeyin. Hele ki ilk maçtaki gibi 2-0'a falan gelmesin skor.
Bu arada yeni katılan izleyicilerimiz var. Onlar da yayınımızı beğenerek bize destek olabilir. Tabii ki başından beri burada olmayanların soruları da var, yorumları da var bu hakem mevzusuyla alakalı. Ortak bir fikir olarak şunu görebiliyorum yorumlarda. MHK ve TFF de istifa etsin diyorlar. Tabii ki bu süreçte belki de en yetkili kurumlardan iki tanesi TFF ve MHK. Bu noktada siz neler düşünüyorsunuz? Onların bu konudaki tutumunu nasıl buldunuz?
Şimdi liyakat denen bir durum var. Yani hakemler seçilirken biraz ahbap çavuşlar var. O kurullara yerleşmiş. Yani bak Ceren, şöyle bir durum var. Yani herkes garipsiyordur herhalde. Yorumlarla da bunu söyleyebilirsiniz. Ya futbol hakemliğinde çok kötü olan hakem, abi bakıyorsunuz televizyonda ahkam kesiyor. Hakemliği hatalarıyla hatırlanan bir hakem televizyonda, Twitter'da, sosyal medyada, YouTube hesaplarında böyle öyle bir hakemlik dersi veriyor ki yani hani anca yeni doğsak inanırız. Şimdi bu bir kere bir garip durum. Yani liyakat. Bir de bunların hiç dışarıya çıkmayan, sessiz kalıp içeride işlerini döndüren, hep kurullarda olan, hep hakemlere atamalarını yapan bir grup gidiyor, yeni grup geliyor. Bu sadece MHK'de değil. Temsilciler kurulu, işte sicil kurulu vesaire, ne bütün kurullarda böyle bir durum var. TFF baştan yeniden kurulmalı. Yeniden cezalar verilmeli. Ligin marka değeri önce can güvenliğiyle, dolu tribünlerle olur. Hakemleri tek başına günah keçisi ilan etmek bireysel olarak evet bazı maçlarda, ama bu kasıtlı bilerek yaptı değil, daha iyi hakem yetiştirmekle çözeceğiniz bir durum. Çünkü artık daha fazla insana ihtiyacınız var. Var vesaire. Eski futbolculara, böyle 34-35 yaşındaki futbolcuların eğitilip VAR'da görev aldığı ya da daha erken futbolu bırakan alt liglerdeki oyuncuların özellikle VAR için eğitildiği dönemlere geçmemiz lazım. Bu şekilde sadece ithal hakemle olmaz. Sadece yani tekrar Galatasaray'dan hakemliğe döndük ama tek başına çözülecek bir iş değil. Yani bu hafta maça çıkmadınız. Hadi bu hafta maçlar iptal edilecek mi sence? Cevap
Yani şöyle aslında ki bu konuyla alakalı Spor Bakanı Osman Aşkın Bak da yorum yaptı. Ben çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum bu ertelemenin dedi. En yetkili isimlerden bir tanesi zaten kendisi. Onu baz alırsak ben çok fazla ertelenmeyeceğini, hatta çok kısa bir süre sonra da başlayacağını düşünüyorum.
Çok kısa süre bence hafta sonu. Bu hafta sonu maç var. Hafta içi maç var. Süper Kupa var. Sonrasında Türkiye Kupası maçları var. Sonrasında lig devam etmek zorunda ve sonrasında da hiç nefes almadan devam edip Avrupa Şampiyonası için belli bir tarihte işi bitirmeniz lazım. Hadi çıkmayalım. Tamam, çıkmasın hakemler maça. Destekliyorum. Peki hakemler maça çıkmadığı zaman bir haftanın maçını, işte kaç 15 örnek, 16. haftanın maçlarını bir güne koyabilecek misiniz?
Bir gün, tek gün öğlen 16'da maçları oynatabilecek misiniz? Oynatamayacaksınız. O yüzden yayıncı kuruluş, yayın hakları, tribünler vesaire bu kadar zincirin halkaları birbirine geçmişken herkes öyle bağımsız düşünemez. En fazla maksimum bu hafta sonu maça çıkmazlar. Ondan sonra ki onu da ben düşünmüyorum. Yani maça çıkılır. Ondan sonra devam ederler. Sonra da hiçbir şeyin değişmediğini göstermelik birkaç kişinin ceza alacağını ama en fazla en fazla yani Süper Kupayı oynarız, bu yılı kapatırız. Sonrasında da her şeyi unuturuz. Bundan önce öyle oldu.
Peki yeni katılan arkadaşlar için bir kez daha hatırlatalım. Tüm hakemler, VAR hakemleri dahil hakem derneklerinden istifa ettiler toplu bir şekilde. Bu da onların attığı önemli adımlardan bir tanesiydi. Tabii bundan sonrasında Arda kardeşlerin de bahsettiği gibi aldıkları karar üzerine bir açıklama da gerçekleştirecekler. Şu anda Halil Umut Meler'in tabii ki sağlık durumu yakından takip ediliyor. Onda da çok şükür ki çok önemli bir şey yok. Önemli bir şey yok dedim, yani hayati anlamda bir şey yok. Ama bu olayın ardından toplu bir şekilde zaten açıklama yapacaklar. Dernek istifalı. Benim internetim sanırım gitmek üzere. Bu noktada ben yavaş yavaş yayınımızın sonuna gelirken sözü tekrar size bırakayım. Son olarak neler söylemek istersiniz? Umarız ki bir daha görmek istemediğimiz hareketler bunlar. Umarız ki futbolumuzda bir daha asla böyle olaylar yaşanmaz.
Valla umarım yaşanmaz. Sana katılıyorum. Sayın Halil Umut Meler'e geçmiş olsun diliyorum. Bütün hakem camiasına geçmiş olsun diliyorum. Biraz daha böyle şeffaflık, hakemlerin de insan olduğunu unutmamak. Hakemleri savunmuyorum. Hakemler belki de bu futbol düzeninde bazıları çok üst seviyeye gelmiştir. Hak etmedikleri şekilde gelmiştir. İşte bunları ayıkladığınız zaman daha liyakatle altta bir sürü genç insan var. Bunların yukarılara geldiği, daha fazla şeffaflık verdiğiniz bir ortamda hakemler de biraz daha iyi olur. Son şunu bağlayayım. Yöneticiler, takım yöneticileri maddi manevi her işleri doğru mu? Değil kulüp yönetirken. Tribünler belki de bence bu işte de en az suçlu tribünlerdir. Yani öyle toplumsal bir olay yok. Yöneticiler, diğer tarafta futbolcular, onlar hata yapıyor. Antrenörler kenarda küfür kıyamet. Bu olacaktı ve sonunda da oldu.
Peki o zaman ben size çok teşekkür edeyim. Aynı şekilde izleyicilerimize de teşekkür edelim. Bir kez daha Halil Umut Meler'e geçmiş olsun diyelim. Umarız ki Türk futbolu çok daha iyi yerlere gelir. Tabii ki akşamki Galatasaray maçı için de temsilcimize de başarılar dileyelim. Kopenhag karşısında umarım turu geçmeyi ve gruptan çıkmayı da başarır. Sizin son söylemek istediğiniz bir şey varsa alalım. Daha sonrasında yayınımızı burada noktalayalım.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım akşam Galatasaray kazanır ve hakem konusu da bir an önce daha makul ve mantıklı seviyelere inerek marka değeri doğru düzgün devam eder.
Hoşça kalın diyelim. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın. Yarın da maçtan sonra canlı yayınlarımız Futbol Plus ekranlarında olmaya devam edecek. Bizden ayrılmayın.